depremde ölenler var. Depremde ölen yani yıkık altında kalarak ölen şehit olur mu? Olur. Çünkü saatte biri de uzun yazılmış. Mesela bir binada yangın oldu yanarak öldü. Ondan sonra gemi battı boğularak öldü. Ee, kendi memleketten uzakta garip garip bir şekilde aynı şekilde esmedi. Bunların imanlar varsa bunların hepsi şehit olarak ölür buyuruyor. Uçak düştü öyle öldü. Evet. Veya yukarıdan düştü, balkondan düştü öyle öldü. Veya salgın Açıklar. hastalıkta mesela pandemi evet. döneminde o, o dönemde öldü. Bunlar için hep kitaplarda buyuruyor ki şehit olarak. Peki şehit olarak ölmek ne kazandırır? allah Teala bir kere e, günahlarını affeder. İki, kul hakkını bile üzerine alır allah Teala. Helallaştırır kul hakkı sahipliğiyle. Ve en büyük şey de ruhun bedenden ayrılması çok kolay olur. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bir misal demişler bizim anlayacağımız şekilde. Bu din büyüklerinin her asırdaki insanlara, talebelerine, sevdiklerine e şey, bir teşbihte misal veriyorlar. Mesela buyurmuşlar ki bir talebesinin karışım buyurmuşlar. Şimdi mesela ameliyat olmadan önce narkoz veriliyor ya buyurmuşlar. Çek E şimdi mesela belli bir bölgeyi uyuşturuyorlar şimdi orayı iğne yapıyorlar falan. Ama belden üst yani seni şey yapıyorlar. hatta ekrandan da bak diyor. şimdi senin bacağındaki şeyleri görüyorsun falan görüyorsun hakikaten. Hatta bazen şimdi e, o bedenik şey yapmadan önce... E, içeriye girebiliyorlar vücudun içine. O da seni seyrettirebiliyorlar. Acı, hissetmiyorsun. Acı hissetmiyorsun. Bunun gibi e, işte allah Teala e, melekler vasıtasıyla o bir orada e, Hani bugün anlayacağımız dille söylüyor. Bir narkoz yiyor. Dolayısıyla ölüm acısını, ölüm acısını hissetmiyor. Böyle bir durumu da söz konusu.